Evet arkadaşlar, e, bu dersimizde e, sağ ve sol türeve bakacağız özellikle. Sağ ve sol türevde neler gerekli, ne yapmalıyız onları tek tek inceleyeceğiz. Şimdi e, fonksiyonun sağ ve sol türevlerini ne zaman inceleyeceğim? Arkadaşlar özellikle mutlak değer fonksiyonda ve parçalı tanımlı fonksiyonda, mutlak değer fonksiyon, parçalı tanımlı fonksiyonda e, sağ ve sol türevi uygulayacağız. Aslında özellikle kritik noktaların olduğu türevlerde, kritik noktaların olduğu türevlerde biz sağ ve sol türevi uygulayacağız. Bak, bir mutlak değer fonksiyon var. X kare eksi iki x eksi on beş fonksiyonu için. iki. Şimdi ikiyi göz ucuyla yerine yazıyorum. dört. ikiyi yazarsam içerisi negatif değil mi? iki için. Daha türev almadan. İçerisi negatif. Hocam negatif olduğunda mutlak değeri eksiyle çarpıp dışarı çıkarıyordum. Eksi x kare artı iki x artı on beş. Artık ben bu fonksiyonu kullanacağım. Türevini alıyorum. ikiyi yerine yazıp işi bitiriyorum arkadaşlar. Eksi dört artı ikiden cevap eksi iki gelir. Şimdi eksi yedi için eksi yediyi göz ucuyla yerine yazıyorum. Eksi yediyi yazdım kırk dokuz. Eksi yediyi yazdım on dört. Hocam içerisi pozitif. O zaman fx fonksiyonunu olduğu gibi dışarı alıyorum. Çünkü mutlak değer diyor ki içi pozitifse aynen dışarı çıkar. İçi negatifse eksiyle çarp dışarı çıkar. Ben göz ucuyla yazdım. Nasıl çıkaracağımı belli ettikten sonra türevini alıyorum. iki x eksi iki. Şimdi eksi yediyi yerine yazıyorum. Eksi on dört eksi ikiden cevap eksi on altı gelir. O halde yaklaşırken toparlıyorum arkadaşlar. Neyi, türevinde neyi yazacaksam yerine yazıyorum. İçi negatifse eksiyle çarpıp çıkarıp türevini alıp yerine yazıyorum. Yazdığımda, bak türevini almadan yazdığımda içerisi pozitifse Aynen dışarı çıkarıp türevini alıyorum. Ondan sonra eksi yediyi yerine yazıp sonuca gidiyorum. Yani önce göz ucuyla yerine yazıp pozitif mi negatif mi çıkacağına karar veriyoruz. Şimdi arkadaşlar asıl sıkıntı olabilecek durum burada. Şimdi beş. beş buranın köklerinden biri. Yani burayı sıfır yapan değer. beşi yerine yazdım. yirmi beş eksi on eksi on beş sıfır yapıyor değil mi? Bir kökü. Arkadaşlar bir köküyse bir sağdan bir soldan yaklaşıyorum. Yani beşin sağı, beşin solu. Sağından geldiğimde içerisi pozitif oluyor. Aynen dışarı çıkarıyorum. Türevini alıyorum. Şimdi beşi yerine koydum. on eksi ikiden ne geldi? sekiz geldi. Soldan yaklaşırken negatif olduğunu düşünüyorum. Eksi ile çarpıp dışarı çıkarıyorum. Türevini alıyorum. beşi yerine yazdım. Eksi sekiz. Arkadaşlar sağ türev sol türeve eşit olmadığı için x eşittir beş noktasında x eşittir beşte türev yoktur diyoruz. O halde toparlıyorum. İçeriği sıfır yapan değerse yani kökse bir sağdan yaklaşıyorum bir soldan yaklaşıyorum. Sağdan yaklaştığımda aynen çıkardım. Soldan yaklaştığımda eksiyle çarpıp çıkardım. Türevini aldım. beş istenen beş değerini yerine yazdım. Sağı ve solu eşit gelmesi lazım türevli olması için. Sağı ve solu eşit gelmediği için, sağı ve solu eşit gelmediği için beş noktasında türev yoktur diyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim parçalı tanımlı fonksiyona. Parçalı tanımlı fonksiyonun kritik noktası sınır noktalarıdır. X eşittir beş. Yani sadece beş için sağ ve sol türeve bakılır. Kritik nokta olmayanlar için hangi fonksiyonu kullanman gerekiyorsa o fonksiyonu kullanıp türevini alıp yerine yazarsın. Bak dört için kimi kullanacağım? Bunu kullanacağım. Al buranın türevini yedi. F türevi x yedi. Türevi yedi. dört de yazsan ne yazarsan yaz sabit geldiği için türevinde dört yedi gelir. Şimdi türevinde yedi için x beşten büyük. O halde bunu kullanacağım. Alıyorum bunun türevini.
yediyi yazıyorum yerine. on dört eksi üçten on bir gelir. Demek ki türevinde yedi de on birmiş. Kritik nokta olmayınca oldukça basit. Fakat kritik noktaysa beşin bir sağını kullanacağım. Bir de solunu kullanacağım. Alıyorum türevini. Yazıyorum yerine beşi. Alıyorum türevini. beş de yazsan ne yazarsan yaz sabit geldiği için yedi geldi. Bak sol türev sağ türeve eşit. Arkadaşlar şunu çok yazma gereği duymadım. Bu fx'tir. Bu f türev, düzeltiyorum f türevdir. Böyle gösterilir. Gösterim bu. Gösterim bu. Gösterim bu. Sağ türev sol türeve eşit olduğu için beş noktasındaki türevi vardır ve yedidir diyorum arkadaşlar. Parçalı tanımlı fonksiyonlarda da böyle yapıyorum. Demek ki kritik noktalarda sağ ve sol türev incelenir diyebiliyoruz.